Merhaba arkadaşlar. Sözcük türlerinden isim konusunu işleyeceğiz şimdi. Evet, isim nedir? Varlıkların, duyguların, düşüncelerin, kavramların ve çeşitli durumların karşılığı olarak kullanılan sözcüklere isim, ad denir. Mesela ne olabilir? Sıra bir isimdir değil mi? Sıra bir isim. Tek başına anlamlı, herhangi bir varlığın ismidir. Herhangi bir ismin önüne gelmemiş. Tek başına anlamlı. Aynı zamanda bir fiil de değil. Makmek eki de almıyor. O yüzden bunu isim olarak alabiliriz. Veya ne diyelim? Dolap. Bakın bu da aynı şekilde isim olarak geçebilir. Kedi. Bu da isimdir değil mi? Mesela Mersin dedim. Bu da isimdir, özel isimdir değil mi? Tek başına anlamlı olabiliyor ve ben bu ifadeyi hani bir varlık, bir duygu veya bir düşünce kavram olarak görebiliyorsam ona isim diyorum. Şimdi isimlerin alt başlıkları var. Varlıkların verilişlerine göre isimlerimiz var. Varlıkların oluşlarına göre isimlerimiz var. Varlıkların sayılarına göre isimlerimiz var. Şimdi hepsini tek tek göreceğiz. Varlıkların verilişlerine göre isimler dediğinde özel isim ve cins isim diye ikiye ayrılıyor. Varlıkların oluşuna göre isimler dediğinde somut, soyut isim diye ikiye ayrılıyor. Varlıkların sayılarına göre isimler dediğinde tekil, çoğul ve topluluk ismi diye üçe ayrılıyor. Şimdi hemen bakıyoruz. Varlıkların verilişlerine göre isimler ne demekmiş? Şimdi öncesinde şuna da dikkat edeceğiz. Şimdi biz evet varlıkların karşılığı olarak bir sözcük türü ifadesini kullanacaksak ona isim diyoruz. Evet, ama bir de şöyle bir kısa yol deneyebilirsiniz. Bir sözcük zamir değilse kim, ne, nere sorularına cevap veriyorsa isim olarak nitelendirilir. Mesela ne diyelim? Şöyle diyelim. Kitap. Ne? Kitap. Bakın bu tek başına anlamlı bir varlığı karşılıyor ve ne sorusuna cevap veriyor değil mi? Veya Ankara. Nere? Ankara. Bakın tek başına anlamlı. Zamir değil. Zamir biliyorsunuz sözcük türü olarak ismin yerine geçen sözcük türü olarak geçer. Bu zaten kendisi isim. O yüzden buna biz isim diyoruz. Şimdi varlıkların verilişlerine göre isimler başlığına baktığımızda özel isimler ve cins isimler diye ikiye ayrılıyor. Özel isimler tek olan, diğer varlıklara benzemeyendir arkadaşlar özel isimler. Size kısa yol söyleyeyim. Özel isimler büyük harfle yazılıyor biliyorsunuz. O zaman aslında ben özel isimle cins isim ayırt edebilmek için buna dikkat edebilirim.
Mustafa Kemal Atatürk diyor. Bakın kişi isimleri, soy isimleri, lakaplar bunlar hep özel isim değil mi? Avrupa, Türkiye, Türk. Bakın biz işte burada ülke isimlerini, millet isimlerini ya da işte kıta isimlerini bunların hepsini özel isim olarak alıyoruz. Türkçe, İslamiyet, Sünni demiş mesela. Bakın dil ismini veya işte din ismini, mezhep isimlerini bunları da özel isim olarak alıyoruz. Yani özel isimlerden bunlar. İç Anadolu bölgesi demişiz, Mersin demişiz. Bakın bölge isimleri veya şehir isimleri bunlar da yine özel isimleri. Çalı kuşu, milliyet demişiz. Mesela roman isimleri veya öykü isimleri, dergi isimleri bunlar da özel isimdir. İşte Milliyet demiş, gazete isimleri bunlar da özel isimdir arkadaşlar. Türk Dil Kurumu, Yeşilay Derneği, dernek isimleri, kurum isimleri bunlar da özel isimdir ve bu sebeple de büyük harfle yazılıyor. Peki cins isim ne? Cins ismini çok karıştırıyor öğrencilerimiz. Şimdi cins isimde de şöyle bir mantık var arkadaşlar. Tür isimli olarak da geçer. Aynı türden olan varlık ve kavramlardır bunlar. Mesela ev dedim. Çok fazla ev var değil mi? Hani herhangi bir ev, mesela bir tane olan bir evden bahsetmiş olsaydım özel olarak düşünmüş olacaktım değil mi? Onun bir ismi olmuş olsaydı. Kapı, insan, dergi veya mesela varlık dergisi dediğimde varlık büyük harfle yazılıyor değil mi? O özel bir isim. Ama sadece dergi kelimesini kullandığımda birçok dergi var. Yani aslında aynı türden birçok ifade görüyorum ben. Dergi için geçerli, insan için kapı, ev, eşya, kitap. Bakın 3 nokta kullandık. Bunların hepsi tür ismidir. Ve aynı zamanda şurada da söyledim ya kim, ne, nere sorularına aslında cevap veriyor isimler diye. Ben şunlara baktım. Büyük harfle yazılmıyor. Bu sorulara da cevap verdiğine göre bu cins isimdir. Nota bakıyoruz. Bazı cins isimler özel isim olarak da kullanılabilir. Kedim boncuk miyavladı diyor. Bakın kedi. Kedi sözcüğü cins isimdir değil mi? Cümle başladığı için ben büyük yazdım. Bu özel isim değil. Cins isimdir. Tek başına anlamlıdır. Kim, ne, nere sorularına cevap veriyor. Ne diyorum? Kedi diyorum. Boncuk diyor. Şimdi boncuk normalde bir eşyadır değil mi? Yani normalde ben boncuğu işte şöyle kullanmış olsaydım. Çarşıdan boncuk aldım deseydim. Oradaki boncuk ifadesi ne olacaktı? Sadece tür ismi olacaktı. Ama ben boncuk tür ismini burada özel isim olarak kullandım. Demek ki bu şekilde ifadeler de karşıma çıkabiliyor. Varlıkların oluşlarına göre isimler dediğimizde de bu da somut ve soyut isim diye ikiye ayrılır. Somut isim şudur. 5 duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz isimlerdir bunlar. Bak en az biri. Mesela rüzgar, sıcak, soğuk. Bunları hani dokunarak ya da işte burada biliyorsunuz hani dokunma, işte deri, işte bunlarla algılayabiliyoruz değil mi? O zaman 5 duyu organımızdan biriyle algılayabildiğimiz ifadeler olarak rüzgar veya işte sıcaklık, soğukluk gibi ifadeleri görebilirim. Çiçek, aydınlık, siyah, bunları da görebilirim.
Gürültü, hışırtı, fısıltı bunları duyabilirim. Acı, tatlı, ekşi bunları tadabilirim. İşte parfüm kokusundan bahsediyor ya da herhangi bir kokudan bahsediyor. Diyor ki işte güzel koku diyor veya kötü kokudan bahsediyor parça içerisinde. O zaman ben ona da somut diyebilirim. Çünkü ben burada duyu organı olarak burnun kullanıldığını söyleyebiliyorum. Bakın 5 duyu organımızdan örnekler vermiş olduk kelime olarak. Soyut isim ne demek? Bakın bunun tam tersi. 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız isimlerdir bunlar. Bakın somut isimlerde 5 duyu organımız var. Bunda 5 duyu organımız yok. Ne var peki? Biz sadece şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Biraz daha hani kalple, hislerle alakalı ifadeler soyut isimlerdir. Mesela aşk, sevgi, özlem, öfke, kaygı, keder, mutluluk, sevinç, rüya. Mesela aşk. Aşkı göremeyiz, duyamayız, koklayamayız değil mi? Hani duyu olarak düşünün ama bunu. Tamam mı? Şimdi mesela aşk dediğimizde burada karşımızda aşkı görüyoruz. Öyle, o şekilde değil. Hani buradaki aşkı direkt olarak görmüş olman lazım. Ama bu bir nedir? Duygudur. O yüzden duyguyu göremezsin, hissedersin. Veya işte mesela rüya kelimesi var. Rüyayı biz hani düş gücüyle aslında hani bilinçaltımızın oluşturduğu bir ifade olarak görüyoruz. Yani yine gözümüz açıkken gördüğümüz bir şey değil. O yüzden o da soyut isimdir. Yani duygularla alakalı şeyleri gördüğünüzde hani daha çok o şekilde çıkıyor. Onlara soyut isim dersiniz. Varlıkların sayılarına göre isimler dediğimizde sayı diyor zaten başlıktan anlayabiliyoruz. Tekil, çoğul ve topluluk ismi diye 3 başlığımız var. Tekil isim şu arkadaşlar. Teklik bildiriyor. Larlar eki almıyor. İnsan, kapı, kedi, defter, masa, bakın lerler eki yok. Çoğul isim ne demek? Çokluk bildiriyor. Lerler eki alıyor zaten. Yani çoğul dediğinde hemen aklınıza şu lerler eki gelsin. İnsanlar, bak aynı örneklerin üzerine lerler getirdim. O zaman bunlar çokluk bildirir. Çoğul isimdir. Topluluk ismine, topluluk ismi. Bunda da şöyle düşüneceğiz. Lerler eki almadan çokluk bildiren sözcüklerdir. Mesela orman, ordu, sürü, meclis, halk, takım, ekip, düzine, deste, demet. Ben bunların üzerinde lerler eki görmedim ama bunlar bana çokluk bildiriyor. O zaman ben buna topluluk ismi derim arkadaşlar. Evet, isimlerle ilgili söyleyeceğim konular bunlar da arkadaşlar. Görüşürüz.